Merhaba arkadaşlar. Bugün arpa şehriye salatası yapacağım. 2 su bardağı arpa şehriye, 1 kase mısır, 1 kase kapya biberi közlenmiş, 1 kase kornişon turşu, 1 kase dereotu doğranmış, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, şöyle bir limonun suyu var burada. Sos yaptım. 2 yemek kaşığı nar ekşisi, yarım çay bardağı sıvı yağ var. Karıştırdım onu. Şöyle sos. Son aşamada salatamıza dökeceğiz. Şimdi başlayalım. Şimdi arkadaşlar yağımızı koyalım tencereye. Sadece birbirine yapışmaması için yağ koyacağım azıcık. Pirinçli. Şehriyeler pişsin. Kavuralım. Çok fazla kavurmamıza gerek yok. Şimdi tuzunu atıyorum. Şimdi yüzleri geçecek kadar su koyacağım arkadaşlar.
2,5 bardak su koydum arkadaşlar. Kısık ateşte pişirmeye bırakıyorum. Altını da kısıyorum. Arkadaşlar şehriyelerimiz pişti. Şimdi altını kapatıyorum. Biraz havalandıralım. Şöyle. Tane tane olsunlar. Kapağını kapatalım. Soğumasını bekleyelim. Arkadaşlar şehriyeleri soğuttum ben. Şimdi sebzeleri ilave edeceğim. Soğutmasam dereotu içerisinde söner. Şimdi soğudu. Şöyle mısırları kornişon turşuyu ekliyorum. Közlenmiş kapya biberi. Dereotu bolca bir demet. Bir tatlı kaşığı kadar tuz atalım. Azaltmıştım. Şimdi sosunu dökeceğim. Nar ekşisi, limon ve sıvı yağ. Çok lezzetli bir salata arkadaşlar.
Sosu bol olsun, daha güzel olur. Yıllardır ben bu salatayı yapıyorum arkadaşlar. Dedim yapıp paylaşayım. Bilen vardır tabii ki. Daha farklı yapan da vardır. Şimdi servis yapalım. Şöyle servis tabağına koyalım. Arkadaşlarım. Hem yemesi de keyifli oluyor. Evet arkadaşlar. Salatamız yemeğe hazır. Videolarımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Afiyet bal olsun.